Ki arkadaşlar havasız ortamda 125 metre yüksekten serbest bırakılan cisim uçuş süresi kaç saniyedir diye sorar. Uçuş süresi neydi arkadaşlar? Uçuş süresi h eşittir 5t kareydi. 125 eşittir 5t kareden buradan t eşittir 5 saniye olur. O zaman uçuş süremiz 5 saniye olur. Yere hangi hızla çarpar? İvme 10'du. Yani aksi belirtilmediği sürece genellikle biz 10 alıyoruz. Yere çarpma hızı da arkadaşlar G çarpı T olacak ilk hızı olmadığı için. 5 çarpı 10'dan 50 metre bölü saniye yapar. Peki o zaman demek ki bu arkadaş yere şöyle yapalım. Yere 50 metre bölü saniye hızla çarpıyor. Peki serbest bırakıldıktan 3 saniye sonra yerden ne kadar yüksektedir diyor. Serbest bırakıldıktan 3 saniye sonra 5T kareden arkadaşlar 45 metre aşağı düşer. Yerden yüksekliği de ne kadardır? 80 metredir. O zaman yerden 3 saniye sonra yerden yüksekliği de 80 metre olur arkadaşlar. Peki. İkinci sorumuz, hava sürtünmesinin önemsiz olduğu bir ortamda serbest düşme hareketi yapan bir cisim için verilen ABC grafiklerinden hangileri doğrudur? Şimdi bu arkadaşımız serbest düşme deyince şu belli bir yüksekten aşağı doğru düşecek. Şöyle ilk hızı 0. İlk hızı 0 olduğu için hız zaman grafiğimiz olmadı. Peki ivme sabit. Arkadaşlar ivme sabit ve G büyüklüğünde değil mi? O yüzden bu doğru olur. G sabit, aşağı doğru G'miz sabit ve büyüklüğü de 10 metre bölü saniye kare. Peki konum bu şekilde mi olacak? Hayır, konum bu şekilde olmayacak arkadaşlar. Bir kere eğer başladığımız noktayı 0 kabul edersem bu arkadaşın geriye doğru aşağı doğru gelmesi lazım. Aşağı doğru hızlanan hareket yapması lazım. Şimdi bu neydi? Konum bu şekilde, konum yavaşlayandı. Ama konum olunca nasıl olmalı? Aslında yukarı doğru konum değişimi bu şekilde, aşağı doğru da şu şekilde olmalı. Bu yavaşlayan hareketin grafiğidir. Yavaşlayan hız. Yavaşlayan hareket, hız demeyelim. Yavaşlayan hareket. Halbuki serbest düşmede hızlanan hareket yapıyor. O yüzden bu da olmadı. Cevabım yalnızca B oldu. Havasız ortamda serbest bırakılan cisim KL arasını T1, LM arasını T2 sürede alıyor. T1 bölü T2 oranı nedir diye sormuş. Arkadaşlar şimdi buradan eğer atış sorularında bize oran sorarsa, tam değer sormuyorsa eğer, o zaman H yerine 5 yazarsanız, H yerine 5 metre, V yerine 10 metre bölü saniye, T yerine de 1 yazarsanız hayat sizin için daha kolay olur. Şimdi 9H 45 metre yapar. Burası 45.
Burası 35. Şimdi serbest bıraktım. 45 metreyi kaç saniyede alır? 45 eşittir 5T kareden 3 saniyede alır. Tamamı 45 artı 35 80. 80'i kaç saniyede alır? 80 eşittir 5T kareden T eşittir 4 saniye. Tamamı da 4 saniyedir. O zaman KL arası 3 saniye ise LM arası da 1 saniye olacak. T1 bölü T2 oranı arkadaşlar pardon 3 bölü 1'den 3 olacak cevabımız. Dördüncü sorumuz KL cisimleri şekildeki konumdan serbest bırakılıyor. Cisimlerin yere çarpma hızları ve yere düşme süreleri diye sormuş. Yere çarpma hızı arkadaşlar şimdi süreyle doğru orantılı. Çünkü hız eşittir G çarpı T ilk hızları olmadığı için. O zaman süre neyle doğru orantılı? H eşittir 5T kare. O zaman yerlerine yazacak olursam H eşittir 5 tane TK'nin karesi. 2H eşittir 5 tane TL'nin karesi. Buradan taraf tarafa gerekli işlemler yaparsam TK bölü TL'yi 1 bölü kök 2 bulurum. Çünkü buradan şöyle böldüğümde 5'ler sadeleşecek, H'lar sadeleşecek. K bölü K'nın karesi bölü L'nin karesi 1 bölü 2. K bölü L de 1 bölü kök 2 yapacak. O zaman arkadaşlar ne olacak? TL eşittir kök 2 tane TK olmalı. O zaman böyle bir şey nerede var? TL zamanlar bu şekilde olmayacak. Dolayısıyla hızlar da aynı şekilde VL eşittir kök 2 çarpı VK olacak. Cevabımız E şıkkında olduğu gibi olacak. Evet, 5. sorumuz K noktasından serbest bırakılan cisim L noktasından V hızıyla geçiyor. Bak amca buradan şuradan V hızıyla geçiyor. Buradan da M noktasından da 5V hızıyla geçiyor. Az önceki soruda da söylemiştim size arkadaşlar. Ne dedik? V eğer bize oran sorarsa V yerine 10 yaz. O zaman burası ne olur? 10 olur. Burası ne olur? 50 olur. Peki serbest düşme ona gelmesi için hızının 1 saniye geçmesi lazım. 1 saniyede ne kadar yol alır? 5 T kareden 5 metre yol alır. Peki hızının 50 olması için kaç saniye gerekiyor? 5 saniye gerekiyor. 5 saniyede ne kadar yol alır? H1'i 5 metre diye yazayım. H1 artı H2 de toplam 5 saniye havada kalıyor ya. 5T kareden 5 çarpı 5'in karesi ne yaptı? 125 metre yaptı. O zaman H1'imiz 5 ise H2'miz de ne oluyor? 120 oluyor. O zaman bunları taraf tarafa oranlarsam H1 bölü H2 5 bölü 120'den 1 bölü 24 olur arkadaşlar.
Peki işte 6. soruya geldik. Değişik bir soru. H yüksekliğinden serbest bırakılan bir cisim hareketinin ilk 1 bölü 3'lük bölümünde H1, son 1 bölü 3'lük bölümünde H2 kadar yol alıyor. H1 bölü H2 oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar yani bunu bir şöyle görselleştirelim. Buradan serbest bırakıyorum. İlk hızı 0. Sonra burada Y geldi, yere çarptı. Hareketinin ilk 1 bölü 3'lük bölümünde, yani diyor ki burası 1 saniye olsa, ondan sonra burada da arada 1 saniye geçse son 1 bölü 3'lük zamanda burasıdır. Burası da 1 saniyedir. Burada aldığı yol H1, burada aldığı yol da H2'ymiş. H1 bölü H2 nedir diyor. Şimdi bakıyorsun kardeşim, yani bu amcanın şimdi hareketini böyle görselleştirelim dedik ya. Şöyle bakalım. 1 saniye geçti. Hızı ne oldu? 10. Peki bu arada ne kadar yol aldı? 5T kareden 5 metre. Tamam. Buraya geldiğinde hızı ne oldu? 20. Yere çarptığında hızı ne oldu? 30. Peki hızını 20'den 30'a getirirken kaç metre yol alır? Arkadaşlar 1 saniyelik aralıklarda her saniye büyük hızın 5 eksiği kadar yol alır. Burada büyük hızım 30'dur. 5 eksiği 25 yapar. H2 eşittir 25 metre yapar. H1 bölü H2 oranı da 5 bölü 25'ten 1 bölü 5 yapar. Cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Evet, 7. sorumuz K noktasından serbest düşmeye bırakılan cisim L'den V, M'den 2V hızıyla geçiyor. Sürtünmeler önemsiz ise ben ne diyorum? V yerine 10, 2V yerine de 20 yazıyorum. Burada da hızı 0. Buradan buraya kaç saniyede geldi? 1 saniyede. Buradan buraya kaç saniyede geldi? Burada da 1 saniye. Hızı onar onar artıyor ya. O zaman 1 saniyede alacağı yol, ilk saniyede alacağı yol 5T kareden 5 metre. Tamamında alacağımız yol 5 çarpı 2'nin karesi 20 metreden. Tamamı 20 metre. Burası da ne kadar yapar? 15 metre yapar. Ya da düzgün aralıklarda, birer saniye aralıklarda alınan yol 5, 15, 25, 35, 45 diye gider. Dolayısıyla burada da birer saniye birer saniye olduğu için 5'e 15'tir. Birbirine oranlarsak 1 bölü 3 buluruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani değer vererek çok rahatlıkla çözülebiliyor. Yani böyle h eşittir 1 bölü 2 gt kare vesaire gibi formüllere, formülasyona bence gerek yok. Yani bu şekilde çok daha kolay sonuca gidebiliyoruz. Peki 8. sorumuz.
K noktasından serbest bırakılan X cismi M noktasına geldiği anda L noktasındaki Y cismi serbest bırakılıyor. Şimdi olayı güzel anlayalım. K'den serbest bırakılan X cismi M noktasına geldiği anda M'ye gelmiş. Bak M'ye geldi. Şimdi yoluna dikkat edin bak. H, H, H. Hatta biz bunlara H da demeyelim. Dedik ya az önce 5 metre diye yazalım bak. 5 metre, 5 metre, 5 metre, 5 metre. Evet. Şimdi buradan 5 metre M'ye gelmesine kadar sürdü 1 saniye. Peki. Sonra yoluna devam etti. 1 saniye geçti bakın. 1 saniye sonra bu arkadaş serbest bırakıldı. O zaman bu 1 saniyede buraya gelinceye kadar bu arkadaş nereye gelir? Buraya gelir. Çünkü 5, 15, 25, 35 diye sayacağım ya. Zaten 1'e 3 verilmiş. Demek ki bu arkadaş 1 saniyede buraya, 1 saniyede buraya geliyor. O zaman X cismi yere çarptığında Y cismi 1 saniye sonra nerededir? N noktasındadır. Cevabımız B seçeneğidir. Dokuzuncu soru, sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda H yüksekliğinden serbest bırakılan bir top hareketinin son saniyesinde 45 metre yol alarak yere çarpıyor. O zaman şöyle yapalım. Hareketinin son saniyesi bakın. Şurası V, burası da V artı 10. Son saniye dediği için 1 saniye. Burada aldığı yol ne kadar? 45 metre. Şimdi ben buradan eğer 5, 15, 25, 35, 45, 55 o sayıları biliyorsam 45 metreyi 1 saniyede alması için yere çarpma hızının 50 olacağını bilirim. V artı 10 50'dir. Kesin. Kesin 50'dir. Tamam mı? Peki ben bunu formülle nasıl bulurum? Şöyle bulurum. Arkadaşlar aldığı yol 45 metreye alınan yol eşittir ortalama hız çarpı zaman. Peki ortalama hızı nasıl bulurum? Ortalama, bunu da yazalım pardon. Ortalama hızı nasıl bulurum? Ortalama hız düzgün yavaşlamalarda, hızlanmalarda ilk hız artı son hız bölü 2'dir. Adı üstünde ortalama hız. Ortasını alıyoruz. V artı V artı 10 bölü 2 çarpı zaman. Zaman neydi? 1 saniye. O zaman buradan ne yaptı? 90 eşittir 2V artı 10. 80 eşittir 2V. V eşittir 40 metre bölü saniye. O zaman bu da ne oldu? Söylediğim gibi 50 metre bölü saniye yaptı. Peki yere 50 metre bölü saniye hızla çarpıyorsa eğer bu arkadaşımız demek ki 5 saniye havada kalmış. Hız her saniye onar onar artıyor ya. Peki yere çarpma hızı nedir? Zaten onu da 50 olarak bulduk. Cevabımız C seçeneği olacak. Evet, 10. soru. Hava sürtünmesini ihmal edildiği bir ortamda A noktasından serbest bırakılan bir cisim AC arasını T1, BD arasını T2 sürede almaktadır. Peki.
Buna göre T1 bölü T2 oranı kaçtır? Bakın. Buradan serbest bırakıldı. Güzel. Şimdi arkadaşlar burada düzgün bir hızlanma var. Düzgün hızlanmada nasıl oluyordu? Düzgün hızlanmada eşit zaman aralıklarında, bunu ben şöyle düzgünce çizeyim. Eşit zaman aralıklarında alınan yollar arkadaşlar 1, 3, 5, 7, 9 diye gider. Yani burası H, burası 3H, burası 5H, burası 7H, burası 9H, burası 16H. Özür dilerim. 16 nereden çıktı? 11H. Bu şekilde gider. Yani şu aralık H kadar. Bu aralık 3H kadar. Tamam. İlk saniye. Burası 5, burası 7, burası 9, burası 11. Tamam. Ondan sonra olayımız bu. Şimdi dikkat ederseniz bak burada dikkat edeceğimiz mevzu nedir? Bak şu üçünün toplamı ne? 9H. O da buraya eşit oldu mu? Buraya eşit. Güzel. Peki şu ikisinin toplamı ne? 16H. O da buraya eşit oldu mu acaba? Eşit. Peki en son 11H. O da sanki burayı mı gösteriyor? Evet, burayı gösteriyor. O zaman arkadaşlar AC arasını, yani AC neresi? Şuraya kadar. Şuraya kadarlık bölüm ne kadarmış? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman burası 5T. Ondan sonra BD arasını, B neresi? B şuradan itibaren değil mi? B de şöyle. Bura ne kadarmış? 1, 2, 3H. Yani 3T, özür dilerim. 3H değil 3T olacak. O zaman T1 bölü T2 oran nedir? 5T bölü 3T'den 5 bölü 3 olur. Evet, 11. soru. A noktasından düşey yukarı yönde atılan cisim ancak D noktasına kadar çıkabiliyor. Ne güzel. Geriye dönüşte cisim C noktasından B noktasına T sürede varıyor. Buradan buraya T süre. Serbest düşme gibi düşüneceğiz artık. Tersinden serbest düşme oldu ya. İlk hızı 0. O zaman 1, 3, 5, 7 diye gidiyor ya, az önceki soruda çözdük. O zaman burasında T sürede aşar. Peki. Ona göre B noktasında hızının büyüklüğü için aşağıdaki hangisi doğrudur? Tamam. B noktasındaki hızının büyüklüğü. B noktasında arkadaşlar 2T süre geçti değil mi? O zaman hızımız ne olur? B noktasındaki hızımız ilk hızımız 0 artı GT kadar. O zaman B noktasındaki hızımız G çarpı 2T 2GT yani D şıkkı gibi olur cevabımız.
Evet, soru 12. Kütlesi farklı cisimler yukarı doğru atılıyor. Aynı yüksekliğe kadar çıkıyorlarmış. Burada arkadaşlar çok önemli bir nokta. Enerjiden MGH eşittir 1 bölü 2 MV kare diyoruz ya. Buradan. Buradan M'ler sadeleşiyor. Yani bizim yukarı maksimum çıkma yüksekliğimiz kütleye bağlı değil, sürtünmeler önemsiz ise. O zaman ben bir kere şuradaki kütleleri sildim. Onlarla hiç işim yok benim. Şimdi aynı yükseğe çıktığına göre o zaman arkadaşlar buradan ne oluyor? Ne anlayacağım ben? Hız ile yükseklik doğru orantılı. En yukarıya giden kimdir? 2V'dir. O zaman bu arkadaşım en fazla havada kalacak olan kişidir. Şimdi arkadaşlar şuraya bakın. Buradan dönüş kısımların hepsi aynı. Bak burada hız 0 ya. Burada hız 0, burada hız 0. Dönüş süreleri hepsi aynı. Ama çıkışta mesela bu arkadaşım T sürede çıksa ya da bunu ya, nasıl burayı 2T diyelim bari. Burayı 2T diyelim. Bunun da dönüşü 2T. Bak bu amca yukarıya 2T sürede çıksa bu amca hızından dolayı yukarıya T sürede çıkar. Peki bu ne kadar yukarı çıkar? 1,5 T sürede yukarıya çıkar. Çünkü yukarı çıkma süresi atılan hızla doğru orantılı. O zaman arkadaşlar X'in toplam yol zamanı 3T. Y'nin toplam zamanı 4T. Z'nin toplam zamanı 2 artı 1,5 3,5 T yapar. Dolayısıyla en büyüğü Y'dir, sonra Z'dir, sonra X'tir. O zaman Y, Z, X sanki B seçeneği oldu değil mi? Y, Z, X bir kontrol edeyim galiba, evet. Peki 13. soru, havasız ortamda yerden fırlatılan cismin uçuş süresi 8T'dir. Yani 4T'de çıkıyor, 4T'de iniyor. Cisim fırlatıldıktan 3T süre sonra K'den, bak burasını 3T sürede, burayı T sürede alıyor. 6T süre sonra bak cisim fırlatıldıktan 6T süre sonra da L'den geçiyor. Yani o zaman buradan bura, teşekkür ederiz İsmail Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Burası ne oluyor? 2T oluyor. Baştan itibaren 6T yaptı. K ve L'nin yerden yükseklikleri oranı nedir diyor. Şimdi ben bunu bildiğimiz sayılara dönüştürürsem ben de rahat ederim. Şimdi 4T'yi ben 4 saniye olarak alayım. Cisim 4 saniyede yukarı çıkmış olsun. 4 saniyede çıkması için 40'la atılması lazım. Buraya kadar geldi. Buradan da 1 saniyede çıkıyor. Buradaki hızı da 10 olur. Şöyle geldi. Ondan sonra da buradan 2 saniyede aşağı indi. Şimdi 40'la atarsam bir cisim kaç metre yukarı çıkar? Toplam 5T kareden 80 metre yukarı çıkar. Yani şurası Ne kadar yapıyor? 80 metre. 10 ile atarsa bu arkadaş, yani şurada 10 ile atılırsa en son kaç metre yukarı çıkar? 5 metre yukarı çıkar. O zaman geriye ne kadar kaldı? Şu yükseklik ne kadar? 75 metre. O zaman HK eşittir 75 metre. Peki bu amca 2 saniye aşağı düşmüş. 2 saniyede ne kadar düşer? 5'te kareden 20 metre düşer. Tamamı 80'di. Geriye kaç kaldı? 60 kaldı. O zaman HL ne yapar? Yerden yüksekliği 60'tır. O zaman HK bölü HL eşittir 75 bölü 60. Burada herhalde 5 bölü 4 gibi bir şey çıkar. Cevabımız bu olur. Evet, 14. soru. Yerden H kadar yükseklikten 30 metre bölü saniye büyüklüğünde hızla düşey olarak yukarı atılan X cismi atıldıktan 7 saniye sonra yere çarpıyor. O zaman burada bir duralım. Şimdi arkadaş 30'da atıldı mı? Atıldı. Kaç saniyede tepeye çıkar? 3 saniyede. O zaman 3 saniyede yukarı çıktı. Tamamı 7 saniye sürdüğüne göre hareketin o zaman 4 saniyede de aşağı düştü. Peki 4 saniyede kaç metre düşer? 5'te kareden 80 metre düşer. Peki 3 saniye yukarı çıktıysa, 30'la atıldıysa kaç metre yukarı çıkar? 5'te kareden 45 metre yukarı çıkar. Tamamı 80 ve burası 45 olduğuna göre H'a kaç kaldı? 35 kaldı. Cevabımız 35 olur arkadaşlar. 15. sorumuz, aynı anda düşey doğrultuda harekete başlayan KL cisimleri T süre sonra karşılaşıyorlar. Buna göre cisimlerin karşılaştıkları anda yerden yüksekliği kaç metredir? Bunlar arkadaşlar birbirine doğru atılan cisimlerde ivmeler eşit olduğu için bunların doğrudan bağıl hızına bakarım. Yani H yüksekliği eşittir bunların hızlarının toplamı, tabi skaler toplamı çarpı zaman. Yani 120 eşittir 40 artı 20 çarpı zaman. Burası 60 yaptı. T eşittir 2 saniye yaptı. Demek ki 2 saniye sonra bu arkadaşlar karşılaşıyorlar. Peki 2 saniyede mesela bu arkadaş ne kadar yol alır? 2 saniyede bu buraya gelir. Hızı 20 olur. Ve burada alacağı yolda h demeyeyim karışmasın, x olsun. O zaman x yolu eşittir. X yolu eşittir. Ortalama hız 40 artı 20 bölü 2 çarpı zaman. Zamanda 2 saniye. O zaman 40 artı 20 60 bölü 2 30. O zaman 30 çarpı 2 de 60 yapar. Cevabımız D seçeneği yapar arkadaşlar.
Evet, 16. sorumuz bir balon sorusu. Balon soruları nasıl oluyor? Kalemim düştü. Evet. İşte geldim, buradayım. Şimdi 10 metre bölü saniye hızla yükselen bir balondan balondaki çocuk balona göre, bakın balona göre diyor. O zaman yerdeki duran ve balondaki çocuk topun hareketini nasıl görür? Balondaki çocuk, bunu böyle yazalım. Balondaki çocuk. Şimdi balondaki çocuk kendine göre nasıl attı topu? Aşağı yönde 20 ile attı. O zaman balondaki çocuk topu aşağı doğru 20 metre bölü saniye ile görür. Peki yerdeki çocuk nasıl görür? Yerdeki çocuk. Şimdi yerdeki çocuk balonun hızıyla topun atılış hızının toplam bileşkesini görür. Dolayısıyla balon yukarı doğru 10 ile gidiyor. Top aşağı doğru 20 ile atılıyor. O zaman yerdeki çocuk bunların vektörel toplamını ne görür? Aşağıya doğru 10 metre bölü saniye görür. Evet. Buna göre hareketi yazdık. A şıkkını çözdük. B şıkkı ne söyler? Top yere çarptığında balon kaç metre yüksekte olur? Yani kaç saniyede yere çarpar diye soruyor. Bakalım kaç saniyede yere çarpar? Ben bunu formül kullanarak çözebilirim. Nasıl yaparım? Derim ki yol eşittir ilk hız çarpı zaman artı 1 bölü 2 AT kare. Şimdi yolumuz 120 metre eşittir. İlk hızımız neydi? 10'du. 10T artı 5T kare. Evet. Buradan T yerine ne yazabilirim? T yerine 5 yazsam 125'ten 120'den büyük çıkar. T yerine 4 yazsam herhalde sorun çözülür. T eşittir 4 saniye. 80 artı 40 120 yaptı. Evet, 4 saniye. Demek ki bu arkadaş buradan top aşağıya 4 saniyede ulaşırmış. Peki bu arada 4 saniyede balon yukarı doğru çıkıyor mu? Çıkıyor. Ne kadar yukarı çıkar peki? 4 saniyede 4 çarpı 10'dan 40 metre yukarı çıkar. Zaten 120 metre yerden yukarıdaydı. 40 metre daha yükseldi. O zaman B şıkkı eşittir 120 artı 4 çarpı 10 40 ne oldu? 160 oldu. Demek ki top yere çarptığında balon yerden 160 metre yukarıdaymış arkadaşlar. Evet. Diğer sorumuz, bu da programımızın son sorusu. Bu çokça karışan öğrenci arkadaşlarımızın hata yaptığı sorulardan bir tanesi. Aşağıdan yukarı doğru düşey atılan bir cismin hareketiyle ilgili bakın aşağıdan yukarı doğru V hızıyla attık. Bu buradan yukarı çıktı. Tekrar eğer hava sürtünmesi önemsizse ki öyleymiş.
Aynı hızla yere düştü. Aynı hız büyüklüğüyle yere düştü. Cisim yükselirken hız ve ivme vektörleri zıt yönlüdür. Şimdi yukarı çıkarken hız vektörümüz yukarıya, ivme vektörü ne tarafa? Aşağıya. Peki aşağı inerken hız aşağıya, ivme vektörü de aşağıya. O zaman cisim yükselirken hız ve ivme vektörleri zıt yönlüdür. Doğru. Peki cisim atılma hızına eşit büyüklükte hızla yere çarpar. Doğru. Çünkü sürtünme yok, enerji kaybı yok. Aynı hızla yere çarpacak. Peki işte bu en çok karışılan bu zurnanın o zıt dediği yerdeyiz. Cisim maksimum yüksekliğine çıktığı anda ivmesi sıfır olur. Amca buraya geldiğinde hızı ne oldu? Sıfır oldu. İvme ne oldu? Şimdi durduğu anda yer çekimi birdenbire kayboldu mu? Hayır. Yer çekimi hala var. O zaman niye ivme sıfır olsun ki? Burada da ivme aşağıya doğrudur ve G'dir arkadaşlar. Tamam mı? Buraya çok dikkat edelim. Yani sanki cisim durunca burada sanki ivmesi de sıfırlanmış gibi düşünülüyor. Bu çok yanlış. Buna çok dikkat edelim. Dolayısıyla ivmesi sıfır olmaz. Yani bunun hız zaman grafiğini çizersem ben, bakınız hız zaman grafiğini çizersem nasıl olur? Şöyle olur. Burada ivme sıfır mı? Hayır. İvme zaman grafiğini çizersem nasıl olur? İvme zaman grafiğini çizersem hep böyledir. Değil mi? Ya da yani aşağı doğrudur yani hızı şöyle. Bunu şöyle çizeyim. Şurada olur ve G'dir. Dolayısıyla ivme sıfır olmaz. Tamam. O yüzden cevabımız E şıkkı olur. Böylelikle serbest düşme ile ilgili güzel sorular çözdük. Yarın arkadaşlar sürtünmeli ortamda atış hareketi ve yatay atışa değineceğiz. Sonraki videomuzu, programımızı kaçırmayın. Herkese sağlıklı günler. Hoşça kalın.